Merhaba dostlar, size bugün kapalı yüz germe ile ilgili biraz başlangıç yapacağız. Niye başlangıç diyorum? Geniş bir alan, bölge bölgede anlatacağız diğer videolarımızda. Yüz germe ameliyatlarında izler kalıyor. Bazı mimik hareketlerinde kayıplar yaşanabiliyor. Ancak söylediğimiz kapalı yüz germe ameliyatında ise bu riskler oldukça düşük. İzlerde 1-1,5 santimlik küçük deliklerden yapıldığı için oldukça küçük delikler oluyor ve izler de oldukça belli belirsiz bir görüntü veriyor. Bu ve iyileşme de oldukça hızlı. Aynı gün içinde yerine göre bölgesel olarak yapıldığında sadece muayenehane şartlarında da yapılabiliyor. Bu işlemler küçük deliklerden girilip içerideki dokular istedildiği gibi gerildikten sonra rahatlıkla tamamlanabiliyor. Çok deri fazlası var ise bölgesel olarak belli yerlerden de çıkarılabilir. Tabii ki bu sizi muayene ettiğimizde beraberce değerlendirerek konuşabileceğimiz bir konu. Şimdi nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Tabii ki sizin de aklınızda birçok soru işareti var. Buyurun gelin beraber konuşalım.